İnsan hayatı çoğu zaman maddi kaygılarla çevrilidir. Çünkü geleceğin belirsizliği ve geçim derdi insan kalbine ağır bir yük gibi çöker. Rızkını kazanmak için çabalayan insan bazen kendi gücünü yeterli görmeye çalışır. Ama içten içe yetersizlik hissiyle mücadele eder. Oysa unutmamak gerekir ki, her lokma rızık Allah'ın takdiriyle gelir ve O dilemedikçe kimse bir şey kazanamaz. Maddi kaygılar insanı tüketir, huzursuz eder, uykuları kaçırtır ama Allah'a güvenmek kalbi yeniden diriltir. Kaygılar ne kadar ağır olursa olsun, tevekkül kalbe hafiflik verir. Kul elinden geleni yapar, çalışır, gayret eder ama sonucu Allah'a bırakır. Çünkü rızık sadece alın terinden değil, Allah'ın lütfundan doğar. Kendi gücünü tek kaynak sanan insan, kalbini boş bir umuda bağlar ve sürekli tedirgin yaşar. Oysa Allah'a yaslanan insan bilir ki yarın O'nundur. Çünkü bugünü veren de O'dur. Yarını yaratacak olan da. Böylece kalp derin bir huzur bulur ve kaygıların zincirleri çözülmeye başlar. Maddi kaygılar çoğu zaman insana yetersizlik duygusu hissettirir. Çünkü sahip olduklarını yeterli görmez ve daha fazlasını istemeye devam eder. Oysa kanaat, kalbin en büyük zenginliğidir ve Allah'ın verdiği nimetleri görmek insana huzur katar. İnsan şunu anlamalıdır ki, Allah kulunun rızkını en adil şekilde takdir eder, ne eksik bırakır ne de fazlasıyla yorar. Kaygıların temelinde çoğu zaman başkalarıyla kıyas yapmak vardır. Çünkü insan başkasının sahip olduklarını görünce kendininkini küçümsemeye başlar. Oysa gerçek mutluluk, kalbin doyumunda saklıdır. Malda mülkte değil. Tevekkül insan bilir ki, her şeyin sahibi Allah'tır ve O dilerse artırır, dilerse eksiltir. Kaygılar, Allah'a güvenmeyen kalbin karanlık gölgeleridir. Ama Allah'a güvenen bir yürek, gölgenin ardından ışığı görür. Çünkü bilir ki dertlerin sahibi Allah'tır ve çarenin anahtarı da yine O'nun elindedir. Böyle bir teslimiyet, kalbi dünyaya bağımlılıktan kurtarıp hakiki huzura ulaştırır. Geçim kaygısı, insanı çoğu zaman geleceğin korkusuna sürükler. Çünkü insan yarının ne getireceğini bilmez. Fakat Allah benden isteyin buyurur ve kulunu boşluğa bırakmaz. Kaygının panzehiri dua ve teslimiyettir. Çünkü dua insan kalbinin yükünü Allah'a emanet eder. İnsan kendi gücüne bel bağladığında, dünyanın ağırlığı sırtına çöker ama Allah'a dayandığında her şey hafifler. Dünya malı için kaygılanmak, kumun üzerine yazı yazmaya benzer. Dalga gelir ve silip götürür. Ama Allah'a güvenmek, kayaya kazınmış yazıya benzer. Fırtına da gelse orada kalır.
Maddi kaygılarla yaşamaya alışan insan aslında kendi kalbine zulmeder. Çünkü korkunun gölgesinde huzur olmaz. Tevekkül ise ne fakirlikten korkar ne de bollukla gururlanır. Çünkü bilir ki asıl zenginlik Allah'ın rızasına sahip olmaktır. Maddi kaygılardan kurtulmanın ilk adımı, her şeyin sahibinin Allah olduğunu unutmamaktır. İnsanın kalbi sürekli olarak geçim ve rızık telaşıyla meşgul olduğunda aslında asıl huzuru unutur çünkü zihnini dünyevi hesaplar sarar. Biriktirilen mallar, kazanılan paralar ve sahip olunan mülkler, kalbin gerçek güven kaynağı değildir çünkü insan bunların geçici olduğunu bildiğinde huzursuz olur. Oysa Allah'ın rahmeti kalbe indiğinde küçük bir nimet bile büyük bir zenginliğe dönüşür. Maddi kaygılar insana sürekli ya yetmezse, ya tükenirse korkusu fısıldar, oysa tevekkül kalbe Allah sana yeter diye seslenir. İnsan kendi emeğini elbette ortaya koymalıdır. Çünkü çalışmak ibadettir ama sonucu takdir Allah'tır. Kalbin kaygılardan temizlenmesi için ilk adım, kazancın tek kaynağının Allah olduğunu kabul etmektir. İnsan çalışır, çabalar ama sonunda şunu idrak eder. Rızkı dağıtan Allah'tır, işin kolaylığını veren Allah'tır, kazancı bereketlendiren yine Allah'tır. Maddi kaygı aslında bir yanılsamadır çünkü insan sandığından daha güvendedir. Kalbin güveni paraya değil, Allah'a bağlandığında insan derin bir huzura kavuşur. Ve işte o zaman en ağır maddi sıkıntılar bile kalbi sarsamaz. İnsan zaman zaman kazancının yetmeyeceğini düşünür. Çünkü gözünü sürekli olarak ihtiyaçlara ve geleceğin belirsizliğine diker. Oysa Allah, kulunun rızkını en ince detayına kadar bilir ve hiçbir kulunu unutmadan her gün rızkını ulaştırır. Maddi kaygılar çoğu kez insanın sabırsızlığından doğar. Çünkü insan hemen bolluk ister, hemen darlıklardan kurtulmak ister. Fakat Allah'ın planı insanın kısa görüşünden çok daha geniştir ve her gecikmede bir hikmet saklıdır. Sabreden kalp bir gün nimetin daha güzelini görür ama acele kalp kaygı içinde tükenir. Kaygının kalbe verdiği zarar, yoksulluktan bile daha ağırdır çünkü kaygı huzuru alır götürür. Oysa kanaatkar bir insan azıyla da mutlu olur çünkü bilir ki Allah'ın verdiği her şey şifa ve hikmettir. Maddi kaygılar insana sürekli eksik hissettirirken tevekkül kalp her daim tamam hisseder. İnsan çalışmalı, dua etmeli ve Allah'ın rahmetini beklemelidir. İşte o zaman rızkın bereketiyle birlikte kalbin huzuru da açığa çıkar. Maddi kaygılar çoğu zaman insanın uykularını böler çünkü kalp sürekli hesaplar, borçları düşünür ve geleceği kurmaya çalışır. Oysa insan ne kadar hesap yaparsa yapsın, Allah'ın takdir ettiği rızkın dışına çıkamaz. Kaygının yerine teslimiyet koyulduğunda kalp yeniden denge bulur. İnsan şunu öğrenmeli ki, kaygı hiçbir şeyi değiştirmez ama dua ve tevekkül her şeyi değiştirebilir. İnsan bir işi başarmak için elinden geleni yapar ama gönlünü Allah'a bırakmazsa içindeki huzursuzluk devam eder. Tevekkül ise kalbe ben yalnız değilim duygusunu getirir ve kaygının yükünü hafifletir. İnsan bir fırtınanın ortasında gibi hissettiğinde Allah'a sığınmak kalbi sükunete erdirir. Maddi kaygıların en büyük hilesi, insana geleceği güvencesizmiş gibi göstermesidir. Oysa Allah'ın garantisi dünyanın bütün hesaplarından daha sağlamdır. İşte bu güven duygusu, maddi kaygıların karanlıklarını bir ışık gibi deler. Dünya malı için kaygılanmak aslında insanın kendi ruhunu yıpratmasıdır çünkü hiçbir mal kalıcı değildir. Zenginlik gelip geçer, fakirlik gelip geçer ama Allah'a güvenen kalbin huzuru baki kalır. Maddi kaygılar insana sürekli kaybetme korkusu verir çünkü sahip olduklarını koruma telaşı hiç bitmez. Fakat insan bilir ki veren de alan da Allah'tır ve onun takdirinde hiçbir hata yoktur. Kaygının kökünü sökmek için kalbin öğrenmesi gereken en büyük hakikat budur. İnsan başkasının malıyla kendi hayatını kıyasladığında kalbi daha da daralır çünkü dünya nimetleri eşit değildir. Oysa Allah adaleti kulların gönlüne koyar. Çünkü kanaatkar olan zengin, doyumsuz olan fakirdir. Maddi kaygıların sona ermesi için insanın kendi bakışını değiştirmesi gerekir. O bakış değiştiğinde nimetlerin ardında Allah'ın rahmeti görülür. Böylece kalp, maddi yüklerden sıyrılıp maneviyatla beslenmeye başlar. İnsan her zaman daha fazlasını ister çünkü dünya gözünü doyurmaz, ancak kanaat kalbi doyurur. Maddi kaygılar sürekli bir eksiklik hissi doğurur ama şükür, var olanı çoğaltır. Şükreden insan, küçük bir nimeti bile büyük görür ve huzur bulur. Kaygı ise büyük bir nimeti bile küçük gösterir ve kalbi yıpratır. İnsanın gerçek zenginliği kalbinin içindedir çünkü iç huzuru olan kişi en zengin insandır. Dünya malı dıştan görünen bir süstür ama Allah'ın rahmeti kalbin içine işleyen gerçek bir hazinedir. Kaygılardan kurtulmak için insanın şükürle yaşamayı öğrenmesi gerekir. Şükür, maddi kaygıların panzehiri gibidir çünkü şükreden kalp asla boş hissetmez. İnsan sabırla ve şükürle yaşadığında rızkın bereketini gözleriyle görür. Böylece hayat, kaygıların karanlığından aydınlık bir huzura dönüşür. Maddi kaygılar aslında kalpteki güven boşluğunun bir yansımasıdır. Çünkü insan rızkını sadece emeğine bağladığında korkuya düşer. Oysa çalışmak bir araçtır Rızkın kaynağı ise Allah'tır ve bu idrake varan insanın içi ferahlar. İnsan ne kadar güçlü olursa olsun bir gün hastalık, işsizlik veya zorluk kapısını çalabilir ve o zaman kalbin sığınağı sadece Allah olur. Kaygıların azalması için insanın şunu anlaması gerekir. Ben elimden geleni yaparım ama sonucu Allah belirler. Bu teslimiyet insanı korkulardan özgürleştirir ve kalbine sükunet verir. Çünkü kaygı sürekli geleceğe koşar. Ama tevekkül anı yaşar ve Allah'ın rahmetini şimdiye indirir. Maddi kaygılardan kurtulmak aslında kalbin iradesini Allah'a bırakmakla başlar. İnsan bu hakikati öğrendiğinde az da olsa yetinebilmeyi öğrenir. Çünkü kalp bilir ki Allah dilerse azı çoğa çevirir, dilerse çoğu bereketsiz kılar. Ve işte bu bilinç kaygının zincirlerini kırar. İnsanın hayatında bazen dar günler olur ve bu günlerde kalp telaşa kapılır. Çünkü gözler sadece imkansızlıkları görür. Oysa insan unutur ki darlık da genişlik de Allah'ın imtihanıdır ve her ikisi de insan için birer ders taşır. Darlık günlerinde insan sabrı öğrenir, genişlik günlerinde ise şükrü hatırlar. Maddi kaygılar çoğu kez sabırsızlıktan doğar çünkü insan hemen ferahlık ister. Oysa Allah zamanında yardım eder. İnsan kaygılandıkça kalbi daralır ama Allah'a güven duydukça kalbi genişler. Maddi darlık aslında insanı dua etmeye, tevekküle yönlendiren bir işarettir. Bu nedenle kaygı bir uyarıdır. Sen kendi gücüne değil, Allah'a dayan. İnsan bu mesajı aldığında maddi sıkıntıları bile bir rahmete dönüştürür. Çünkü her kaygının ardında Allah'a daha çok yaklaşma fırsatı vardır. Ve o fırsat değerlendirildiğinde maddi kaygılar yerini manevi huzura bırakır. Dünyada hiçbir şey kalıcı değildir. Mallar tükenir, paralar erir. Ama kalbin huzuru baki kalabilir. Maddi kaygılar insana bu geçiciliği unutturur çünkü kalp sürekli elde tutmaya çalışır. Oysa Allah insana asıl güvenin sadece onda olduğunu hatırlatır. Bu hatırlayış kalbi özgürleştirir çünkü insan bilir ki sahip olduklarının efendisi değil, emanetçisidir. Emanet bilinci kaygıyı hafifletir çünkü insan artık kaybetmekten korkmaz. Kaygıların ortasında Allah'a güvenmek insanı kökten değiştirir. İnsan bir anda borçlarının ya da darlıklarının ortasında bile huzur bulabilir. Çünkü kalp bilir ki Allah'ın yardım kapıları sonsuzdur ve o kapılar hiç kapanmaz. Maddi kaygılar kalbi yorar ama Allah'a tevekkül kalbi güçlendirir. İşte gerçek huzur bu teslimiyetle gelir. İnsanın kazancı çoğu zaman sadece parayla ölçülür ama gerçekte kazanç, huzur, sağlık, bereket ve güvenle ölçülmelidir. Maddi kaygılar, insana bu derin kazançları unutturur çünkü göz sadece bankadaki rakamlara takılır. Oysa kalp huzur içindeyse, insan en büyük zenginliğe sahiptir. Kaygıların azalması için bakış açısını değiştirmek gerekir. Çünkü göz sadece dünyayı görürken, kalp Allah'ın rahmetini görür. İnsan şunu fark ettiğinde kaygılar erir. Allah bana yetiyor, onun dışında hiçbir şey mutlak değil. Bu bilinç, en fakir insanı bile en zengin insana dönüştürür çünkü kalbi huzurla dolar. Maddi kaygılar çoğu kez insanların birbirini kıyaslamasından doğar. Oysa kalbin kıyası, başkalarının mallarıyla değil, Allah'ın insana verdiği nimetlerle olmalıdır. Böylece her insan kendi hayatında şükredecek binlerce şey bulur ve şükürle yaşayan kalp maddi kaygıları geride bırakır. Maddi kaygılar aslında insanın kalbini dua ve teslimiyetle yeniden inşa etmesi için bir vesiledir. Çünkü kaygı arttığında insan Allah'a daha fazla yönelir ve ondan yardım ister. Kaygının varlığı aslında kalbi güçlendiren bir imtihan gibidir. İnsan kaygıların ortasında tevekkül etmeyi öğrenirse huzuru en derin şekilde tadar. Çünkü tevekkül, kalbin ben yalnız değilim diye haykırmasıdır. Kaygılar insana sen zayıfsın derken Allah'a sığınmak kalbe sen güçlü bir Rabbin kulusun der. Bu fark insanın hayata bakışını değiştirir ve ona cesaret verir. Maddi kaygılar insana dünyanın faniliğini gösterirken Allah'a güvenmek kalbe sonsuz bir huzur verir. İnsan bu dersi hayatına işlediğinde hiçbir maddi darlık onu yıkamaz. Çünkü kalp kaygıların değil, Allah'ın güvencesiyle ayakta durur. İnsan bazen borçlarının ağırlığını sırtında bir yük gibi hisseder ve bu yük onun umutlarını söndürmeye başlar. Maddi kaygılar büyüdükçe kalp karanlık düşüncelere saplanır. Oysa insan unutur ki Allah'ın rahmeti yükleri hafifletir ve çaresiz görünen durumları kolaylaştırır. Maddi sıkıntıların ortasında bile insan dua ettiğinde kalbine bir ferahlık iner. Çünkü dua kaygının en büyük ilacıdır ve kalbi aydınlatır. İnsan bu noktada anlar ki asıl darlık ceplerin boş olması değil, kalbin huzursuz olmasıdır. Kalp huzur bulduğunda dıştaki darlıklar daha kolay taşınır. Kaygılar azaldığında insan yeni çözümler bulur çünkü Allah kalbine ilham eder. Maddi sıkıntılar bir imtihan, sabır ise onun anahtarıdır. Ve bu anahtarı kullanan insan en zor kapıların bile açıldığını görür. Maddi kaygılar, insanın zihnini esir aldığında geleceğe dair umutlar bulanıklaşır ve kalp sürekli korku üretmeye başlar. Oysa insan anlamalıdır ki, korkular hakikat değil sadece zihnin kurduğu gölgelerdir. Allah'a güvenen bir kalp, bu gölgelerin ardında parlayan ışığı görür ve umutla yoluna devam eder.
İnsan çoğu kez kendi gücünü yeterli görmez ama Allah'ın kudretiyle birleştiğinde sınırsız bir dayanıklılığa sahip olur. Kaygılar aslında kalbi dua ve sabırla eğitmek için vardır. Çünkü insan darlıkta dua etmenin lezzetini, genişlikte şükretmenin değerini öğrenir. Maddi sıkıntılar kalbe sabır aşılar, sabır da kalbi huzura taşır. İnsan kaygıya değil, Allah'ın yardımına odaklandığında hayatındaki yükler hafifler. Çünkü kalp bilir ki Allah'ın yardımı bazen ummadık bir kapıdan, bazen hiç tanımadığımız bir insandan, bazen de içimizde doğan bir fikirden gelir. Maddi kaygılar, Allah'ın nimetlerini fark etmek için bir vesileye dönüşür. Ve bu fark ediş, insanı karanlıktan aydınlığa çıkarır. İnsanın kalbine güven duygusunu yerleştirecek olan şey, dünyalıkların çokluğu değil, Allah'a olan yakınlığıdır. Çünkü mal çoğaldıkça kaygılar da artar. Ama Allah'a güven çoğaldıkça kalp huzura kavuşur. İnsan sürekli ya yetmezse korkusuyla yaşarsa hayatını kaygılara teslim eder. Oysa tevekkül, kalp Allah dilerse çoğaltır, dilerse azda bereket verir diyerek huzur bulur. Maddi kaygılar aslında insana, dünyanın geçiciliğini ve asıl yurdun ahiret olduğunu hatırlatır. Bu farkındalık, kaygıyı bir öğretmene çevirir ve kalbe sabırla birlikte hikmet de kazandırır. İnsan sabırlı oldukça kaygılar zayıflar. İnsan şükrettikçe kalbin bereketi artar. Çünkü şükür, dar imkanları genişletir ve kaygıları sevinçle değiştirir. Allah'ın kudretine güvenen kalp, kaygıların ortasında bile huzurla yol alır. Ve bu yolculuk, insanı gerçek anlamda özgür kılar. Kaygıların en büyük yanılgısı, insanın geleceğini kendi elleriyle garanti altına almak istemesidir. Oysa hiçbir insan kendi ömrünün yarınını bile bilemezken, kazancını mutlak kontrol edemez. Maddi kaygılar insana sürekli sen tek başınasın der. Ama kalp Allah'a yaslandığında sen asla yalnız değilsin cevabını verir. İşte bu cevap, kaygının en güçlü ilacıdır çünkü kalbi teslimiyette. İnsan, tevekkül ettiğinde elinden gelen çabayı gösterir ama sonucu Allah'a bırakır. Bu bırakış, insanı hafifletir çünkü artık kendi gücüyle sınırlı değildir. Maddi kaygılar insanın omzunda ağır bir yük gibi durur. Ama Allah'a güvenmek o yükü gökyüzüne bırakmak gibidir. Kalp Allah'ın rahmetine yaslandığında, darlığın ortasında bile huzuru hisseder. Kaygılar erir, umutlar filizlenir ve insan yeniden yaşama gücü bulur. Ve bu güç, maddiyatın ötesinde, maneviyatın derinliklerinden gelir. Maddi sıkıntılar, çoğu kez insanın hayatındaki öncelikleri gözden geçirmesine vesile olur. Çünkü kaygılar arttığında insan şunu fark eder, gerçek ihtiyaçlar çok azdır Fazlalıklar ise yüklerden ibarettir. Kalp sahip olduklarına şükretmeyi öğrenince kaygıların zinciri gevşer. Çünkü şükür kalbi ferahlatır. Nankörlük ise kaygıyı çoğaltır. Maddi darlık aslında insanın kalbine kanaat dersini verir ve kanaat kalbe huzur getirir. Kanaatkar insan azıyla da mutlu olur çünkü kalbi Allah'ın verdiğini yeterli görür. Kaygıların azalması için insanın bakışını değiştirmesi gerekir. Göz sadece eksiklere bakarsa kaygı artar ama kalp nimete bakarsa huzur artar. Çünkü Allah dilerse bir lokmaya bereket verir, dilerse bir serveti bereketsiz kılar. Kaygılardan kurtulmak, Allah'ın lütfunu fark etmekle başlar. Ve bu farkındalık kalbin en büyük zenginliğidir. İnsan, maddi kaygılar içinde debelendiğinde umutsuzluğa kapılabilir. Ama bu anlar aslında en çok Allah'a yakın olunan anlardır. Çünkü çaresizlik, insanı secdeye götürür ve secde kalbi yeniden diriltir. Kaygıların arttığı yerde dua artar. Dua arttığı yerde ise huzur doğar. İnsan kaygılarının içinde bile Rabbine yöneldiğinde kalbine bir hafiflik iner. Çünkü Allah'a güvenmek, en karanlık anlarda bile ışık bulmaktır. Kaygılar insana sürekli karanlığı hatırlatır. Ama Allah kalbe aydınlığı fısıldar. Bu fısıltı insanı ayağa kaldırır ve yeniden hayata tutunmasını sağlar. Maddi sıkıntılar, kalbin Rabbine daha çok yaklaşması için bir fırsata dönüşür. Çünkü insan kaygıyla değil, imanla yaşarsa huzuru bulur. Ve bu huzur, hiçbir maddi varlıkla değiştirilemeyecek kadar kıymetlidir. Sonuç olarak, maddi kaygılar insana hayatın geçiciliğini, sabrın gücünü ve Allah'a güvenmenin huzurunu öğretir. Kaygılarla savaşmak yerine onları tevekkülle dönüştürmek gerekir çünkü kalp teslimiyetle huzura kavuşur. İnsan şunu unutmamalıdır. Rızkı veren Allah'tır ve O, her kulunun nasibini eksiksiz ulaştırır. Kaygılar sadece kalbin gözünü kapatır. Ama iman gözünü açtığında huzur yeniden görünür. İnsan çalışmalı, çabalamalı. Ama sonucu Allah'a bırakmalıdır çünkü gerçek kontrol O'nun elindedir. Bu teslimiyet en zengin mirastır çünkü kalbi özgürleştirir. Kaygıların zincirlerini kıran insan artık hayata umutla bakar. Maddi sıkıntılar içinde bile şükürle yaşayan kalp gerçek zenginliği tatmış olur. Çünkü huzur parayla değil, Allah'a güvenle kazanılır. Ve bu güven hayatın her zorluğunu bir rahmete dönüştürür.